Erkan Bey, koronavirüsten dolayı kişi vücudunda hasar görür veya vefat ederse bunu iş kazası olarak nasıl tespiti sağlanacak?
Burada nedensellik bağı, yani sebep-sonuç ilişkisi bağı devreye giriyor. Bu hukuksal bir terimdir. Yargıda bu tartışılır. Kişinin çalışıyor olması sebebiyle ortada bir nedensellik bağı kurulur. İşçi çalışmıyor olsaydı halihazırda bu salgın hastalık sürecinde evinde bulunuyor olacaktı ve hastalanmamış olacaktı. İşverenin gerekli tedbirleri almaması durumunda işçi gerek işe giderken yolda gerek iş yerinde çalışırken bu hastalığa düçar olması doğrudan bir nedensellik bağını kurar. Zira burada bir zarar durumu söz konusu. Zararın doğması işçinin işverenin işveren ilişkisinden kaynaklanan zararın doğması doğrudan yargıda nedensellik bağını kuran nedenlerden bir tanesidir. Bununla ilgili de bir olayın iş kazası sayılıp sayılmaması kanunda sıralı nedenlerdendir. Burada nedensellik ilişkisine baktığımız zaman bu konu hakkında verilmiş emsal yargı kararları da nazara alınarak bakılması durumunda nedensellik bağı, yani sebep sonuç ilişkisi doğrudan kurulabilmektedir.